Seçkin Süngüç'ün evde organik makyaj yapımı serisinde bugün <laughs> evde BB yapmak var.
Serisi devam ediyor. Bugün de BB krem yapımı anlatacağım.
BB krem yapacağız, evet.
Aynen, ben yerime geçiyorum ve anlatıyorum.
Lütfen. Buyurunuz efendim.
Evet, bugün de BB krem yapacağız birlikte. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum ben. Bir tane fondötenimiz var. Bir tane güneş koruyucu kremimiz. Bir adet de nemlendiricimiz var. BB kremde fondöteni biraz koyu tercih etmenizi öneririm. Çünkü içine koyacağımız malzemelerden dolayı biraz rengi açılacağı için kendi normal kullandığınız fondötenden bir iki ton koyu bir fondöten seçerseniz çok daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi rengi açılacak. Öncelikle fondötenimizi bir miktar şöyle kullandım. Nemlendirici ve güneş kreminin ölçüsü ise 3 çay kaşığı nemlendiriciye 1 çay kaşığı güneş kremi oranında koyabilirsiniz. Şimdi hepsini birbirine karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi nemlendiricilerden dolayı rengi biraz açılıyor fondötenim. İlk koyduğum koyulukta değil şu anda. Onun için biraz daha koyu bir fondöten tercih etmelisiniz. Gördüğünüz gibi şu anda BB kremimiz hazır. Çok az elime deneyeyim şöyle. Çok doğal görünümlü bir BB krem elde ettik. Bugün de bir BB krem yapımı anlattım sizlere. Bir dahaki ürün anlatımında tekrar görüşmek üzere.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.